Sabah rutinimle güne başlıyoruz. CeraVe'nin şu geçen gün sipariş vermiş olduğum, geçen günkü vlogumda olan temizleme jeliyle şimdi başlıyorum dostlarım. Şöyle bir pump mı artık her neyse bunu sıkıyorum. Çok az elimde böyle sulandıracağım. Bu zaten böyle bir bayağı bir köpürüyor. Bunu böyle cildime uyguluyorum. Bu ürün hakkındaki deneyimim şöyle. Gerçekten cildi yağ şeyini sağlıyor. Yağ dengesini çok iyi sağladığını düşünüyorum. Benim cildim ve burun kenarlarım özellikle gerçekten çok çok yağlanıyor. Bunu kullandığım zamandan beri gerçekten böyle bir sorun yaşamadım. Bu yönden çok iyi. Şöyle şimdi şu cildime şöyle geçiyorum. Burnum tıkandı. Kötü göründüğümün farkındayım ama her şey cildimizi temiz görmek için arkadaşlar. Ben böyle temizlerken genellikle cildime masaj yapıyorum şöyle. Daha iyi bir sonuç olsun diye. Yani cildimi böyle tahriş etmeden masaj yapıyorum. Ve bir havluyla çok hafif şöyle geçiyorum. Çok fazla kurutmadan. Ve geldim dostlarım. Çok böyle arındırdığını ve böyle ferahlattığını hissediyorum. Gerçekten CeraVe'nin bu ürününü sevdim diyebilirim ama daha fazla kullandıktan sonra tekrar size güncelleyeceğim bu konu hakkında. Yani beş gündür falan bunu kullanıyorum yaklaşık, öyle söyleyeyim size. Şimdi neyle başlayalım? Bu e, Yves Rocher'in temizleme yağı ve sütü olarak geçen temizleme sütünü cildime uygulayacağım. Ben bunu sulandırmıştım. Size bunu bir önceki videomda da göstermiştim zaten. Ben bunu sulu olarak şu an kullanacağım. Bu şu anki temizleme yöntemi aslında Korelilerin bir temizleme yöntemi. Yani onlar dört aşamalı olarak e, temizleme yapıyorlar. Önce cildi temizleme, sonra bir temizleme yağı ile e, kalan bütün işte hmm, kalıntıları hepsini alma. Temizleme yağı bu kısımda etkili oluyor. Sonrasında bir maske ve tonik veya tonik sonrasında nemlendirme diye gidiyor. Ben de bugün o şekilde bir temizleme rutini yaptım.
Bu yağı hem makyaj temizleme olarak da kullanabilirsiniz. Hem de dediğim gibi bir yüz yağı olarak veya sütü olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle burun kenarıma yapıyorum. Şimdi de cildimi yıkayacağım. Böyle tekrar çok az e, cildimin çok ıslaklığını alıyorum. Çünkü çok ıslak olduğu zaman diğer kullanmış olduğum ürünlerin bir etkisi olduğunu ben çok düşünmüyorum. Çünkü su oluyor yani cildim. Şimdi geldik yine Yves Rocher'in şu Pure Mint, e, <laughs> doğru mu okudum bilmiyorum ama e, kömür etkili maskesine. Bundan gerçekten çok memnunum. Özellikle siyah nokta için gerçekten çok tavsiye ediyorum. Ben bunu genellikle her zaman burun kenarlarıma ve T bölgeme uyguluyorum. Şimdi de şöyle alıyorum. Burun kenarıma şöyle uyguluyorum. Kurumasını bekliyorum bunun. Şöyle uygulayabilirim bugün. Haftada bir bunu bütün yüzüme uyguluyorum. Bunu genellikle haftada iki veya üç kez kullanıyorum. Eğer ki o hafta çok makyaj yaptıysam, cildimi çok yorduysam üç kez kullanıyorum. Bunun böyle kurumasını bekleyeceğim. Gerçekten çok işe yaradığını ve etkili olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle cildi tahriş etmiyor. Kurutmuyor. Yani bu çok iyi çünkü maskeler zaten cildin maskeler zaten cildin hani yani her zaman kullanılması gereken bir şey olmadığı için, cildi biraz yorduğu için bu cildi gerçekten yormuyor. Yormadan temizliyor. Ve siyah nokta temizleme olarak da ben çok etkisi olduğunu görüyorum. Ben genellikle bunu kullandıktan sonra bütün siyah noktaları böyle ortaya çıkardığı için siyah nokta aparatımla o geriye kalanları kendim temizliyorum. Çünkü bu konuda biraz takıntılıyım maalesef ki. Yani siyah nokta hiç sevmiyorum ama maalesef ki hepimizde olabilecek bir sorun. Çünkü insanız. Böyle. Şimdi bunu da yıkayıp geleceğim. Evet, cildimi yıkadım. Bakın böyle o kadar şu an kendimi temiz hissediyorum ki size anlatamam. Şimdi şu aparatla ben burnumdaki siyah noktaları temizliyorum. Ee, bunu da yani böyle şöyle şöyle yaparak yapıyorum. Bunu <laughs> herhalde göstermeme gerek yok. Şimdi bunu temizleyeceğim. Sonrasında da e, tonik ve nemlendirme geçeceğiz. Bunu, burun kenarlarımı, daha sonra şuramı, şuralarımı Ve şu kısımlarımı böyle siyah nokta aparatıyla temizledim. Bu arada ben bunu kendim yapıyorum. Hani sizin cildinize zarar verebilir veya e, tahriş edebilir. O yüzden hani kendiniz yapmayın veya hani ufak bir şekilde deneyip ondan sonra yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi şu tonik ile cildimi bir tonikleyeceğim. Cerave'nin bu toniğinden çok memnunum. Sadece bir tık değişik bir kokusu var. Ama hiç önemli değil. Şöyle bir geçiyorum. Bakın. Bence güzel temizledik cildimizi. Pek fazla bir şey yok çünkü. Şöyle göstereyim. Şöyle geçiyorum bir de. Şimdi bu kadar temizleme işleminden sonra cildim böyle bir tık yanıyor. Çünkü zaten bu siyah nokta aparatını da kullandığım için. Ama böyle bir beş on dakikaya falan geçiyor zaten bu yanma hissi. Şimdi şöyle, yani kokusu çok değişik gerçekten. Kokusu da geçiyor ama merak etmeyin. Temizleme jeli hiç böyle kokmuyor bu arada ama bu tonik biraz böyle kokuyor. Galiba içinde iğde var diye hatırlıyorum. Salisilik asit varmış, C vitamini var, niasinamid var. Evet, iğde de var. Galiba onun kokusu olabilir. Şimdi böyle cildim biraz gerildi. Tamam mı? Bu germe şeyini çok çok seviyorum, germe hissini. Çünkü böyle cildimin temizlendiğini hissediyorum ve böyle gerildiğini hissediyorum. CeraVe'nin şu nemlendirici kremini de son olarak cildime geçiyorum. Bu kremin de nemlendirme özelliğini gerçekten sevdim. Yani CeraVe'nin gerçekten içeriğinin temiz olduğunu biliyordum ama e, yaklaşık bir beş altı gündür falan kullanıyorum. Hani bu kadar etki yapacağını hemen düşünmemiştim fakat gerçekten güzelmiş. Çünkü nem, özellikle Temizleme ürünü. Hani gerçekten bakın hiç abartısız söylüyorum. Ben normalde cildimi temizlediğim zaman, makyaj yaptığım zaman hemen benim cildim yağlanıyordu. Ama bu öyle bir etki bırakmıyor. Bu yüzden beni çok hani mutlu etti. Yağlandığı zaman özellikle burun kenarlarım ve şu T bölgem şöyle, şurası ve şurası böyle hiç hoş bir görüntü olmuyordu ve bu beni çok rahatsız ediyordu. Hani pudra sürsem bu sefer e, siyah nokta oluşumu çok fazla oluyor ama ben pudra kullanıyorum. Sadece bu gözaltı kısmını kullanıyorum. Ve çok az fırçayla şöyle geçiyorum. O da hani gözaltı kısmımın e, kapatıcının akmamasından dolayı öyle istediğim için yani. Ama böyle burnuma çok pudra kullandığım zaman da çok aşırı siyah nokta oluşumu oluyor. Ve siyah nokta oluşumu ve görüntüsünü hiç sevmiyorum. Yani en büyük korkum diyebilirim. Tabii ki hepimizde var, bende de var. Bunun önüne geçmeye çalışıyorum. Bunun için böyle düzenli olarak e, cilt bakımına gitmeye çalışıyorum. Veya evde böyle kendim e, cilt bakımı yapmaya çalışıyorum. Şu anda gerçekten cildim pamuk gibi, pamuk. Şöyle masaj yapalım. Mis gibi. Yani şu an benim mis gibi görmeseniz de. Şimdi de bu e, makyaj malzemesi falan sipariş vermiştim dedim ya, onlar gelmiş. Onları sizle birlikte açalım. Evet dostlarım. Ya hediyemi yollamışlar. İnanamıyorum. Şimdi neler aldım? Garnier'in bu miseler makyaj temizleme suyundan aldım. Şöyle. Tabii ki benim için her zaman bir numara olan Maybelline'in bu Lash Sensation rimelini aldım. Daha sonrasında bu Maybelline'in sıfır beş numaralı yeni çıkarmış olduğu concealer numarasını aldım. Bu pembe alt tonlu. Bunu gerçekten uygularken de size göstereceğim. Çok merak ediyorum cildimde nasıl bir etki olacağını ve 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 lip gloss. Bu rengini çok beğendim gerçekten. Ve hani denemeden aldım. Ee, umarım güzeldir. Ama ben yakışacağını düşünüyorum kendime. Bir de böyle iki tane hediye yollamışlar galiba bana. Bu L'Oreal'in e, koyu leke karşıtı e, yüz güneş kremini ve koyu leke karşıtı yüz güneş kremi. Yine aynı şeyi yollamışlar. Teşekkürler L'Oreal. Çok tatlısın. Ay, umarım böyle e, şöyle aldıklarımı da göstereyim de size. Şunu söyleyip üç yüz numara bu arada benimki, pardon sıfır sıfır nokta üç numara. üç yüz zaman peki. Umarım arkadaşlar, umarım güzel dostlarım, Yani öyle bir zaman gelir ki, bakayım hepsi görünüyor mu? Evet, hepsi görünüyor. Yani öyle bir zaman gelir ki böyle sizinle markalardan gelenleri paket açmayı e, o kadar çok isterim ki bakın size anlatamam. Çünkü bu markaları hem kendim de kullanıyorum hem çok seviyorum. Ne bileyim vazgeçilmezim yani, bunu artık kaçıncı kez aldığımı gerçekten bilmiyorum. Yani o yüzden umarım, bakın umarım, ay böyle evrene bununla alakalı olumlu mesajlar yollamak istiyorum gerçekten. Umarım çok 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 daha güzel içerikler ve videolar ve işbirlikleri çekerim. Bunlar bir işbirliği değil bu arada. Bunları ben kendim aldım. Ama neden olmasın? Yani umarım çekebilirim bir gün. Evet arkadaşlar, şimdi bu üç ürünü sizinle birlikte denemek istiyorum. Yüzüme güneş kremi sürdüm ve karşınıza geldim. Bazen benim saçım örgü tutuyor, bazen de tutmuyor. Ama bakalım, belki bu seferki tutar. Şimdi önce bu kapatıcıyla başlıyorum. Bunun rengini gördüğüm birçok kişide gerçekten çok güzel olmuş, çok yakışmıştı. Umarım bana da yakışır. Çünkü pembe alt tonlu şeyleri çok severim gerçekten. Şimdi hemen başka bir koruması var mı diye bakıyorum. Yok. Şöyle bayağı bir sürüyorum arkadaşlar. Ben çünkü kapatıcı gerçekten çok seviyorum. Yani en çok kullandığım şeylerden biri gerçekten kapatıcı diyebilirim. Wow. Wow, wow, wow. Sizce nasıl? Ben beğendim. Yani sarı olmaması, sarı alt tonlu olmaması çok güzel bence. Çünkü zaten ben buğday tenli olduğum için sarı alt tonlu şeyler kullandığım zaman daha da bir kararıp daha da bir buğday oluyorum. O da benim çok sevdiğim bir şey değil. Bence güzel oldu. Bayağı aydınlattı yani. Yani baksanıza şu, şu farkıma hani çok iyi bence, güzel. Buramın çok aşırı turuncumsu gibi olmasının sebebi Kıyafetim. Gerçekten kıyafet ne kadar fark ediyor. Bir de güneş kremi. Şimdi tekrar gözden devam edelim. Lash Sensation ne kadar çok sevdiğimi biliyorsunuzdur yani illaki görmüşsünüzdür bende. Bunu da şimdi acaba waterproof mu söylemişim onu hatırlamıyorum. Hayır. Intense Black söylemişim. Şimdi bakın. Bakın şimdi. Hazır mıyız? Yoğun black. Ben biraz yana doğru sürdüm bu sefer. Daha böyle çekici göstersin diye. Şimdi buna geçiyorum. Yani bu rimel hakkında zaten artık daha fazla bir şey söylememe gerek yok. Bence Maybelline'in en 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 güzel rimellerinden olduğunu düşünüyorum. Yani bunu çok seviyorum. Roket olanı çok seviyorum. Ee, o kadar çok var ki aslında ama bu ikisini çok kullanıyorum. Gerçekten. Bu yeni çıkarmış olduğu bir tane pembeli bir şey var. Onu çok merak ediyorum. Belki yakın bir zamanda onu alırız. Ama ben şu anki duruşunu çok sevdim. Yani kapatıcının ve rimelin şu anki duruşunu gerçekten çok sevdim. Şimdi dudak için ön dudaklarımı bir çizeceğim. Hafif. Yani umarım dudağımda belli olur. Umarım dudağımda bir gloss olduğu gerçekten olur ve kalıcı olur. Şöyle bir kere daha. Çok heyecanlıyım. Ben şu an bunu sadece hiçbir şey kullanmadan, yani dudak ruj sürmeden e, sürdüm. Siz de bunu şu şekilde sürebilirsiniz veya dudak yani kalemiyle böyle üzerinizden geçerek veya ki herhangi bir rujla sonra üzerine bunu sürebilirsiniz. Ben şu anda sadece nasıl bir etkisi olacağını merak ettiğim için böyle sürdüm. Ama bence rengi bana yakıştı. Bunu rujla sürersem çok çok güzel durur. Note'un bir ruju var bende. Onunla sürersem gerçekten çok güzel durur. Şimdi saçımı, saçımızı bir açalım bakalım.
<laughs> Çok çok değişik oldum ya. İlter Ziyagil. Yüzümüzü tekrar yapalım. Ne haber? Yani aslında fena olmadı. Aynen. Aynen kanka. Çok güzel oldu. Gerçekten. Neyse dostlarım. Hiç önemli değil. Biz her halimizde güzeliz biliyorsunuz. <laughs> Of. Şöyle yapayım bir saniye. Şöyle yine bir tık daha iyi. Değil mi? Neyse arkadaşlar, hiç önemli değil. <clears throat> Ben de bu saçımla e, kız kıza çekmeyi düşünüyordum. Gloss'u da çok beğendim bu arada. Neyse, şimdilik bu kadar. Bye.